Merhaba sevgili ikizler. Zihinsel aktivite ihtiyacınızı tatmin edecek bir gün geçirebilirsiniz. Bir arkadaşınızın sorunu için farklı perspektiflerden bakarak orijinal bir çözüm üretmeniz mümkün. Çok değişik bir sürpriz de planlayabilirsiniz. Bugün 26 Ağustos 2015 çarşamba. Merkür günündeyiz. Oğlak Burcu'ndaki ay güne kararlı ve ciddi enerjiler veriyor. Sabah erken saatlerde ay Plüton'la kavuşacak. Ruhsal olarak daha hırslı ve tutkulu olabiliriz. Şüphe ve kıskançlık gibi zararlı duygulardan uzak durmaya çalışmalıyız. Duygusal güven ihtiyacımız artarken duygularımızı paylaşmakta zorlanabiliriz. Öğle saatlerinde Ay, Koç burcundaki Uranüs'te kare açı yapacak. Huzursuz ve heyecanlı hissedebileceğimiz bu saatlerde daha tepkisel ve dürtüsel hareket edebiliriz. Sağ duyulu ve mantıklı olmaya çalışmalıyız. Başak burcundaki Merkür ve Güneş istikrarlı ve güvenli hareket etmemize kolaylaştırabilir. Özellikle geleceğimiz ve kariyerimizle ilgili konulara odaklanabilir, plan ve program yapabiliriz. Müzik taşırken ikinci <laughs> <laughs> <yoruz. gülüyor>